Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz gibi babamdan gizli e, buradaki televizyonumuzu şey yaptık. Söküp babamdan gizli parça şurasını kıracağız. Babam bilmiyor. Şu an gittiler onlar. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurasını şöyle kırabilirim. Arkadaşlar beni bekleyin. Evet arkadaşlar, evet ona bir daha aldık. Arkadaşlar bakın şurada şeyler oldu. Ama biz bunu şuradan çatlatmamız lazım. Arkadaşlar bizi bekleyin. Penseyi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi vuruyorum. Arkadaşlar kırmıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi devam.
İkiniz yapın.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir, iki. <laughs> Evet arkadaşlar, e, videoyu kapattık. Kırdık burasını. Gördüğünüz gibi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Devamı gelir bence. Veya gelmez. İşte gördüğünüz gibi komple yarısı gitti. Evet arkadaşlar, e, parçaladık gördüğünüz gibi.
Televizyonu mahvettik arkadaşlar.
Yarısı gördüğünüz gibi gitmişti. Bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videoda babamı mahvettik.
Babamı mahvettik. Gördüğünüz gibi abla.